Evet arkadaşlar, bugün sadece ben varım. E, maalesef öbürleri işi çıktı onların. Bugün tek başıma Among Us oynayacağım.
<laughs> Güzel bir başlangıç oldu.
Nasıl?
Arkadaşlar bugün sizlere taktikleri göstereceğiz. Kazanma taktiklerini.
Halay çekme taktikleri arkadaşlar.
Çok güzel. Halay çekiyorsun.
Zıbılı bende.
Hayır, hayır, başla. Hemen videomuza geçelim. Adamın içinde bıçaklayacak.
Kim abi? Kim? Kim öldürdü?
Abi bence self report yaptı çünkü biz orada sabotajı çözüyorduk. Sabotajı çözerken Kaan bastı.
Aynen.
Bence Kaan katil beyler.
Bence de.
Nasıl? Tamam, bence de sensin. Bakalım Kaan katil miydi? Hayır, katil değilmiş ya.
Değilmiş.
Abi nasıl? Kaan self report yaptı diye
Ya Arkadaşlar bakın orada e, bu görevi yapınca şuradan çöpler dökülüyor. Yani bu görevi yapan bir arkadaşınız da varsa bu katil değildir anlamına geliyor. Arkadaşlar bunu da bilmeyen yoktur zaten. Burada görev yapan da böyle yeşil şeyler çıkıyor. Yani bunu bilmeyen yoktur. Onu da gösterelim dedik yine de hani.
Evet, buradakileri de safe yap olabilirsin şöyle gördüğünüz gibi. Böyle olanlar safe olun. Ama böyle olmuyorsa o yüzde yüz katildir arkadaşlar.
Aynen.
Ve Weapons'taki görev var arkadaşlar.
Beyler yanınıza geliyorum.
Gelin şöyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi burada Weapons'ta görev var. Yani arkadaşımız gelip yapacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın. Yaparken şurada ateş etme şeyleri var. Arkadaşlar görüyorsunuz yani burada bir şey yoksa, burada görev yapıyorsa o arkadaş katildir. Ama böyle ateş ediyorsa gemi, o arkadaşınızı da safe olabilirsiniz. Bunu da söyleyelim dedik.
Aynen. Bu arada e, buraya kadar çekiyoruz.
Neyse maç bitsin.
Hani buraya kadar izleyenler like atarsa hani emek karşılığı be.
İki saattir uğraşıyoruz. Ben altı kere imposter oldum. <laughs>
Aynen.
Hakikaten
<laughs> Aynen.
Hadi hadi devam.
Bir de arda arda.
Bu kadar basit işte. Bu kadar basit arkadaşlar.
Moonlight, get white dripping, get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All this pussy nigga so bad, my spotlight, moonlight. Get white dripping, get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All this pussy nigga so bad, my spotlight, moonlight. Get white dripping, get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All this pussy nigga so bad, my spotlight, moonlight. Get white dripping, get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All this pussy nigga so bad, my.